Üçüncü ve dördüncü noktalar, yani dünyanın ikinci tamiriyle haşrın vukuudur. Evet, tevhid ve nübüvvetin ispatları yalnız delil-i nakli ile sahih değil. Çünkü devir lazım gelir. Evet, Kur'an ve hadisten ibaret olan nakli delillerin sıhhatı, nübüvvetin sıhhat ve sıdkına bağlıdır. Evet, nübüvvet ve nübüvvet de delil-i nakli ile ispat edilirse muhal lazım gelir. Bunun için Kur'an-ı Kerim tevhid ile nübüvveti delail-i akli ile ispat etmiştir. Ama haşir meselesinin hem akli hem nakli delilleriyle ispatı sahihtir. Delil-i akli ise ispatı, delil-i akli ispatı. Ve bil âhireti hum yuqinûn. Ayet-i kerimesinin bahsinde beyan edilmiştir. Hülasası, vücutlarında şek ve şüphe olmayan nizam, rahmet ve nimet ancak ve ancak haşrın gelmesiyle ve ikinci bir hayatın tahakkuku ile nizam, rahmet, nimet olabilirler. Nizam, rahmet ve nimet ancak ve ancak haşrın gelmesiyle ve ikinci bir hayatın tahakkuku ile nizam, rahmet ve nimet olabilirler. Eğer haşr gelmezse, ikinci bir hayat tahakkuk etmezse bunları esma-ül ezdattan addetmek lazım gelir. Delail-i nakli ise Kur'an-ı Mucizül Beyan ile bütün enbiya haşrın geleceğini ittifak etmişler. Akli ve nakli deliller ise Fahreddin Razi'nin tefsirinde de bu kabil delilleri bildiren ayetler beyan edilmiştir. Hülasa şu, bilhassa hayvanat ve nebatatta daima vuku'a gelen haşirlere dikkat edip teemmül eden insan, yani düşünen adam, elde edeceği müteferrik emarelerle haşrın vukuuna has ile, yani seziş ile, yani bir nevi sürat intikal ile hükmedecektir. Şimdi bu ayetin cümlelerini birbirine bağlayan münasebetlere gelelim. Evet, bu ayetin cevherlerini nazmeden ve cümlelerinin silsilesine medar bahis olan nokta saadettir. Şöyle ki, saadet-i ebediye iki kısımdır. Birinci ve en birinci kısmı Allah'ın rızasına, lütfuna, tecellisine, kurbiyetine mazhar olmaktır. İkinci kısmı saadet-i cismaniyedir. Bunun esasları mesken, ekil yani yer, oturulacak yer, ekil, yeme içme, nikah olmak üzere üçtür. Mesken, ekil ve nikah. Ve bu üç esasın derecelerine göre saadet-i cismaniye tebeddül eder. Yani bunlar ne kadar yüksek olursa mesken, yeme içme ve nikah o kadar o cismani saadet değişir. Ve bu kısım saadeti ikmal ve itmam eden hulut ve devamdır.
Yani bunların da baki olması, ebedi olması. Çünkü saadet devam etmezse zıddına inkılap eder. Birinci kısım saadetin aksamı tafsilen müstahnidir ve gayrı kabildir. Yani Allahu Teala'nın rızası, lütfu, tecellisinin mazhariyeti, onu diyor şey etmek, efendim izah etmek şeyden müstahni. İkinci kısım saadetin aksamı ise evet mesken, mesela bir insanın oturduğu yer. <clears throat> En latifi, en cazibedar şekli, etraf-ı arbası türlü türlü gül ve çiçeklerle müzeyyen, bağ ve bahçelerle muhat, altında sular, nehirler akan kas ve köşklerdir. Evet, camit kalpleri aşk ve şevkle ihya eder, sönmüş olan ruhları şen ve şad eden, şairlere sermaye olarak şairane tesbihleri, temsilleri, üslupları ilham eden sular ile hazravat, yani yeşillikler ve nebatattır. Saadetin ikinci esası olan ekil ise mekülat, yiyecek, kuvvet verdiği cihetle en iyisi, en lezizi me'luf olan kısımdır. Alışılmış olan. Yani insana garip vahşi olmayan şeylerdir. Çünkü ülfetle o nimetlerin derece-i kıymeti bilinir. Lezzet verdiği cihetle de lezzetin en büyük lezzeti teceddüt ve tebeddülündedir. Yani o lezzetin daima yenilenmesindedir. Ve keza ekil lezzetini ikmal eden esbaptan biri de o rızkın kendi amelinin ücreti olduğunu bilmektir. İkinci bir sebep de o rızkın menbaının daima göz önünde hazır bulunmasıdır ki kalbi mutmain olsun, rızık için telaş etmesin ve etmesin. Saadetin esaslarından nikah ise evet insanın en fazla ihtiyacını tatmin eden kalbine mukabil bir kalbin mevcut bulunmasıdır. Ki her iki taraf sevgilerini, aşklarını, şevklerini mübadele etsinler. Ve lezaizde birbirine ortak, lezzetlerde birbirine ortak, gam ve kederli şeylerde yekdiğerine muavin ve yardımcı olsunlar. Bakın bu da dünyevi saadetin de esaslarını da beyan ediyor burada. Değil mi efendim? Yani eşler birbirine böyle muvafık olursa, birbirlerine yardımcı olurlarsa, elemleri de elemde, efendim lezzetli lezzetli olursa huzur içinde yaşarlar dünyada da. Değil mi? Evet, işte onu diyor. En fazla ihtiyaç tatmin eden kalbine mukabil bir kalbin mevcut bulunmasıdır ki her iki taraf sevgilerini, aşklarını, şevklerini mübadele etsinler, lezaizde birbirine ortak, gam ve kederli şeylerde de yek diğerine muavin ve yardımcı olsunlar. Evet, bir işte mütehayyir kalan, yani böyle şaşırmış olan ve bir şeye dalarak tefekkür eden adam, velev zihnen olsun ister ki birisi gelsin, kendisiyle o hayretli, o tefekkürü paylaşsın. Kalplerin en latifi, en şefiki, Kısmı insani ile tabir edilen kadın kalbidir. Fakat kadın ile ruhi imtizaç,
Kısmı insanı mı diyordu abi?
Kısani değil herhalde.
Bir daha.
Kısmı insani mi? Sani.
kısmı sani.
Ha, sani.
Kısmı insanı.
Evet.
İnsani demek ki.
İnsani, kısmı sani.
Kısmı sani.
Kısmı sani ile tabir edilen kadın kalbidir. Fakat kadın ile ruhi imtizaç, yani geçim, geçimi ikmal eden kalbi ünsiyet ve ülfeti tatmin eden, suri ve zahiri olan arkadaşlığı samimeleştiren, kadının iffetiyle ahlak-ı seyyiyeden temiz, yani kötü ahlaktan uzak ve pak bulunması ve çirkin arızalardan hali olmasıdır. Sual, yiyecek içecek şahsi vücudu ibka etmek içindir. Çünkü vücuttan eriyip ayrılan şeylerin yerini doldurup tamir etmek yemek ve gıda ile olur. Nikah da nevin bekası içindir. Halbuki ahirette eşhas ebedi olduğundan vücutlarında eriyip ayrılan bir şey yoktur ki gıdaya ihtiyaç olsun ve ahirette de tenasül yoktur ki nikaha lüzum olsun. Cevap: yemek ve içmek ve nikahın faydeleri yalnız bekaya ve tenasüle münhasır değil. Evet, şu elemli, <clears throat> kederli alemde onlarda pek büyük lezzet ve faydalar olsun da, yani yemede içmede, nikahta pek faydalı lezzetler ve faydalar olsun da, lezzetler yeri olan alem-i saadette ne için daha nezih lezzet ve daha büyük faydalar olmasın? Sual, bu alemde lezzet elemin definden hasıl olur. Halbuki ahirette elem yok. Elemin defi lezzetin sebeplerinden biridir. Yoksa lezzet ona münhasır değildir. Ve keza, yani sırf eleme münhasır değil. Alem-i ebedinin bu aleme benzetilmesi kıyas-ı ma'al farıktır. Yani kıyas kabul etmez. Yani aralarında çok farklar bulunduğundan birbirlerine benzemez. Cennet ile horhor bahçesinin arasında ne nispet varsa, cennetin lezzetleriyle dünyanın lezzetleri arasında da aynı o nispet vardır. Cennetin horhor bahçesinden dereceleri ne kadar çok yüksek ise, ulvi lezzetler de dünya lezzetlerine öyledir, göre öyledir. Her iki alem arasında bu büyük bir tefavüte, hani aralarında farklı olması, İbn Abbas radıyallahu anh, leyse fil cenneti illel esma, illa esmauha cümlesi işaret edilmiştir. Yani cennette dünya meyvelerinin yalnız isimleri vardır.
Lezzetler.
Yani isimleri birdir fakat lezzetleri ayrıdır.
Ev elma ama o elmanın dünyanın lezzetinden 1000 kat daha bir lezzeti oluyor mesela. Evet, cennet lezzetleri ve cennette lezzetin devam meselesi. Evet, lezzetin hakiki lezzet olması zeval görmeyip, yani ayrılık görmeyip devam etmesindendir. Zira elemin zevali lezzet olduğu gibi, elemin zevali lezzet olduğu gibi, lezzetin zevali de elemdir. Bir lezzet gitti mi, o sonunda elem geliyor. Elemdir. Hatta zevalinin tasavvuru dahi, yani bunun kaybolmasının düşünülmesi bile elemdir. Evet, bütün mecazi aşıkların eninleri, mecazi aşıkların eninleri, efendim feryatları, bağırıp çağırmaları bu kısım elemdendir. Yani o efendim şeyler, lezzetler gitmiş, elemler kalmış. Evet, pek çok muvakkat lezzetler var ki zevalleri daimi elemleri intac ettiği gibi çok elemlerin zevali de leziz lezzetlere bahis olur. Lezzet ve nimet ise devam etmek şartıyla lezzet ve nimet sayılabilir. Hülasa insan ebed için yaratılmıştır. İnsan ebed için yaratılmıştır. Onun hakiki lezzetleri ancak marifetullah ve muhabbetullah ile ilim gibi umuru ebediyedir. Onun hakiki lezzetleri ancak marifetullah, muhabbetullah, ilim gibi umur ebediyededir. Bu ayetin cümleleri arasında rabıtaların gördük. Şimdi cümlelerin işgal ettikleri yerleri ile münasebetleri bulacağız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve âhiru da'vana rabbil âlemin. El Fatiha.